Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kardeşiniz Rüstem nerede? Karşıdayım. Şu an tünele giriyorum. Ha, adam yüksekliğine bakıyor ama geçti. Avrasya'ya giriyorum arkadaşlar. Marmara'ya. Buradan gideceğim. Bakın, buradan giriyoruz. Öteki taraftan çıkıyoruz. Denizin altında yolculuğumuzu yapacağız. Buraya neye geldik? Karavana bir iki malzeme almaya geldik. Akülerini aldım arkadaşlar. Jel akülerini karavanın. Karavana öteki arabada kullandığım akülerden aldım. 150'lik alacak mı? Bunlar 156'lık iki tane jel akü aldım. Yani ikisi 310 amper yapıyor. 312 amper böyle bir şey. İyi yani. Millet 100 amper koyuyor. Biz 160 koyuyoruz arkadaşlar. Bizimki daha iki katı neredeyse. Ondan sonra tuvalet falan alındı zaten. İşte arabanın bir eksiği kalmadı. Her şeyini aldık. Her şey tamam. Şimdi arabanın yanına da gideceğiz. Oradan da bir iki ufak tefek çekim yaparız. Araba ne halde, ne yapıyor, ne ediyor. Evet, yorumları okuyoruz, ediyoruz. Size bir otobüs videosu paylaşacaktım ama videoyu indiremedim arkadaşlar. Kendi videomu indiremedim. Beceremedim yani daha doğrusu. O yüzden o videoyu atamadım. Yoksa otobüste çalıştığım bir videoyu atacaktım. Şeye gitmiştim. Gemlik'e. Gemlik'e gitmiştim oraya. Onun videosu vardı. 2-3 tane atamadık. Beceremedik. Videoyu indiremedik. Evet, şu an iniyoruz. Evet. Şu an Avrasya'dan rampa aşağı iniyoruz. Birazdan tabana ineceğiz. Sonra rampa yukarı devam. İsmail'le beraber gidiyoruz. İsmail de senelik izne çıktı. Öyle geziyor işte. Kafamıza göre gidiyoruz, geliyoruz sağa sola. Şu şeyi bir ayarlayayım. Ne? Ha? Ha. Evet, tabana indik arkadaşlar. Şurada ileride açarım yine. Evet, Şehremini'ne geldik. Sahilden döndüm. Topkapı'ya doğru gidiyoruz. Öyle bir açayım dedim. Sağ tarafta surlar. Sol tarafta mezarlık. Hatta gasilhane de burada içeride arkadaşlar.
Burası da Kozlu Mezarlığı biliyorsunuz. Eski Kozlu Mezarlığı. Hatta rahmetli Necmettin Erbakan da şurada bir yerde yatıyor ama onun yerini dur bakalım.
Adam orada sağda.
Abi çok tuttu bak. Bir tane daha Mercedes burada şimdi. Onu da aynısını istedi. Bak sahibi de burada yanımda. O da aynısını istedi. Ona da devam ediyorum. Gelirsen görürsün yani. Ona da başladık, biraz ilerledik. Aynı renkler, aynı stil. Evet. Aha, başladım abi.
Evet. Karavan ilerliyor.
Ne yapacaksın ki arka camları abi?
Elektrik sistemi.
Yanlarda ya. Tamam, arkaya da gerek yok. Biz perde koyarız sadece. Işık alsın abi. Evet. Arabanın üstünde konuşuruz abi. Çünkü o yok. Ne yapayım? İşte.
Malzemeleri bıraktık. Karavanı da gördük. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Mahmut Bey gişelere yaklaştık. Ha, bir arkadaş şeyden bahsetmiş. Demiş ki işte hani işten ayrılma sebebini falan söylemiş de hani bırakıyorsun falan. Şimdi arkadaşlar bizim sektörümüz ayrı bir sektör. Bakın. Şimdi biz normalde diyelim ki akşam 5'te paydos ediyoruz. Adam bize diyor ki altı üstü ya bir sefer daha atın demesi kaç saniye sürüyor? 2 saniye, 3 saniyelik bir şey. Ya bir sefer daha atın demesi. Benim saat 5'te arabayı yüklemem, döküme gitmem, boşaltıp akşam trafiğinde, İstanbul trafiğinde bir daha o arabayla geri gelip aynı yere girmem 8'i geçer. Ben 8'den sonra servise bineceğim. Beni eve götürecek. Saat olacak 9-9.30. Ne anladık biz bundan? Ne anladık? Niye ben onu o seferimi atayım ki? Saat 5'te işim biter, arabamı çekerim, biner giderim. Ama bunu istemiyor. Pazar günü. Adam bana pazar günü benim istirahatli günüm. Bahsettiğim gibi hadi kendi işimiz olur. Yetiştirmek olur. Adamlar acele ettirir. Kaldırın der malzemeyi bir an önce. Hadi öyle olur. Amenna. Sen diyorsun ki bana arabayı alın, yarın gidin nakliye çalışın başka yerde. Kardeşim ben niye gideyim de istirahatli günümde çalışayım ki? E şimdi diyelim bugün yağmur yağdı diye, yattık diye ben sana hafta sonumu feda edemem ki. Hani bizim sektörde öyle bir şey yok. Çalışmaya geldik miydi? Çalışıyoruz devamlı. Peki istirahatli günümü ben sana niye feda edeyim? Her gün yağmur yağıyor diye bir şey yok ki. İstanbul'da ne olmuş ya? Ne zaman kar gördük ki son 86-87'den sonra?
Yani İstanbul'un kışından ne oluyor sonra? Diyelim ki senede en fazla şoför yatsın yatsın da hani mal sahibinin hakkından yatsın yatsın da ya 10 gün yatmaz ya. 10 gün. E şimdi bu 10 güne sen benim 10 günüme gözü dikiyorsun. E benim öteki tatil günlerimi onları feda et diyorsun. E ne oldu? Dümdüz çalış. Niye çalışayım ya? Ben ondan zengin değilim ki. Bana çünkü bir yevmiye vermiyor. Bir şey vermiyor. Ekstradan bir şey yapmıyor. İşe gitmediğimiz günler benim yemek paramı nasıl kesiyorsa, çünkü kesiyorlar. İşe gitmediğin gün yemek parası vermiyorlar. E ben daha niye o zaman şey yapayım ki? Niye fedakarlık ona ben niye fedakar? Ondan ben zengin miyim ki ona fedakarlık yapacağım? O bana fedakarlık yapıyor mu? İşe gitmediğimiz gün, yattığımız gün yemeğimi kesiyor. Hadi yemeğimi kesmiyor ama yemeğimi kesiyor. E sen bana bir şey yapma. Ben sana niye yapayım? He? Mal senin, mülk senin. Ama kesmeye gelince gariban şoförün yemeğini kes. Tut ondan sonra asgari ücretten sigortasını göster. Ama şoförden fedakarlık. Niye ben fedakar olan ben oluyorum ki? Niye bu mal sahibi olmuyor? Ben bunu savunuyorum kardeşim. Benim yoksa Ali olmuş, Veli olmuş. Ben ekmeğime bakıyorum. Bana ne? Ben hakkımı istiyorum. Ben kimseden de fazla bir şey istemiyorum. Şu camiada epey zamandır çalışıyorum. Vallahi istisnalar vardı yani, yok değildi. Adam sigortamızı 30'a 30 yatırıyordu. Hak maaşımız neyse oradan yatırıyordu. Oldu yani 2-3 tane öyle firma gördüm. Ama benim bu çalıştığım adam sigortaya gelince asgari ücretten yatır. İşe gelmediğimiz gün yemek paramı kes. Ama bana de ki al arabayı git pazar günü çalış. Niye çalışayım? Niye? Sen bana ne iyilik yapıyorsun ki ben sana o iyiliğin karşılığını geri dönüş yapayım? Çalışıyorum, emeğimin karşılığını veriyorsun. Aa şimdi madem öyle çalışmıyorum, hadi bana para verse ya. Aynı hesap. Niye ben de o zaman istirahatli günümü ona vereyim? Bana yevmiye vermiyor. Bir şey vermiyor. Niye gideyim? Sebep ne? O yüzden ben işi bırakıyorum. Yoksa işi bırakma sebebim de o yani. Genelde de bizim sektör aynı yani. Aynı saz, aynı tal, aynı hamam. Olay bundan ibaret. Yoksa kim kardeşim, çalışırım bir iki ay kafama göre arabamda yapılır biter karavan, alır giderim, gezer dolanırım. Ondan sonra zaten benim zaten gelirim bana yeter. Minimal bir hayat yaşarım ben zaten. Zaten şu diyorum hani karavan bitsin zaten ben bir tır aldıktan sonra zaten benim bir minnetim olmaz kimseye. İnşallah da alacağım yani. Alacağım. Yok kardeşim böyle bir şey yok ya. Hani millet de yanlış anlıyor bizi. Diyor ki ya işte işi bırakıyorsun, ne kadar iş var. Ya ben işi bırakmıyorum kardeşim. Bana mı denk geliyor? Bende mi bir sıkıntı var bilmiyorum.
Adamlar hep şoförden bir şey koparmanı. Yani derler ya etinden sütünden. Ne kadar bundan bir şey koparırsan. Ya bir yazık günah ya. Yazık günah, hepimiz can vereceğiz ya. Ben bu dünyaya bir daha gelmeyeceğim ki sana eşeklik yapayım. Çalışıyorsam emeğimin karşılığını veriyorsun kardeşim. Kimse kimseye bedavadan yere para vermiyor. Madem o kadar delikanlı, hadi ben işi bıraktım. Geçsin bana para versin. Niye vermiyor? Demek ki kimse kimseden bir şey. Ben niye o zaman pazar günümü, istirahatli günümü öldüreyim de geleyim senin arabanda çalışayım ki? Ver bana bir yevmiye, gideyim çalışayım. Yevmiye vermiyorsan niye gideyim? Yağmur yağarsa benim kabahatim ne? Benim kabahatim ne kardeşim? Yahut arabayı tamire götürüp bıraksam benim kabahatim ne? Ben arabanı bozmadım, bir şey etmedim. Bu arabadır sonra. Mesele bundan ibaret yani arkadaşlar. Bizim sektör diyorum biraz işte böyle bir tuhaf bir sektör. Hani bizim hani o bir servise gidip gelmemiz en az 4-5 saatimizi götürüyor bizim. En az. Çünkü İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul trafiği. Adam ufak arabayla bir yerden bir yere giderken krizler geçiriyor ki biz koca tırla, hafriyat arabasıyla bir yerden bir yere gidip döküp dökmek, bir de o trafikte çıkıp gelmek bayağı bir sabır isteyen bir şey yani. Bunu anca yapanlar arkadaşlar bilir. Yapmayan arkadaşlarımız dediğim gibi öyle işte der ki işte abi işte durmadan iş bırakıyorsun falan filan. Ben bırakmıyorum. İş beni bırakıyor. Ben niye işi bırakayım? Ben yıllarca çalıştığım firmalar da var. Murat Topçu'da çalıştım mesela, isim veriyorum. 10 teker zamanında gayet de rahattı. Çünkü niye? O zaman şoföre değer veriliyordu, ediliyordu. Şimdi kardeşim her taraf şoför dolu. İşi bilen de şoför, bilmeyen de şoföre. Ben ne yapayım daha kardeşim? Ne diyeyim ben daha? Neyse, öyle böyle derken buralara kadar geldik. Karavanı da gördük arkadaşlar. Karavan da ilerliyor. Allah izin verirse en fazla 10-15 güne kadar, yani ay sonuna karavan elimizde olur arkadaşlar. Ay sonuna karavanı elimize almış oluruz. Elimizden geldiği kadar iyi, iyi mallar alıyoruz, iyi mallar taktırıyoruz. Hani dışarıdan kasetli tuvaletinden tut, ne bileyim enerji sisteminden tut. Ha gittim hani el alem gibi yüzlük akü koyacağıma ben 300'lük akü koydum arkadaşlar. Yavaş olun. Yani kendimize yapıyoruz ha. Dediğim gibi hakkını veren olur. Tutar veririm. Niye vermeyeyim? Benim çünkü kafamda yapacağım bir iş var. Bir şey var. Arabayı da zaten açık söylüyorum. İlk önce bir bitsin araba. Eğer şey yapabilirsek Cemalettin abiye bir göstereceğim arabayı. Bir baksın, bir bitsin. Ona bir videosunu atarım. Eğer beğenirse altını üstünü konuşuruz. Beğenmezse yine araç satılık araç yani. Hem bize hem satılık fark etmiyor ama ilk önce bir Cemalettin abi o zamana kadar bir araba bulmazsa Cemalettin abiye bir göstereceğim arabayı, bir baksın.
Çünkü o da artık bir abimiz, sevdiğimiz bir insan. Yazık günah. Bizim arkadaşlar tek atımlık kurşunumuz var. Öyle söyleyeyim. Bunu da gidip de hani dandik dundik bir arabaya bağlarsak biz olmaz yani. Üzülür. Ne gerek var? Şimdi Cemalettin abi de öyle kardeşim. O da bizim gibi ekmeğini kazanan bir insan. Adam şimdi emekli olmuş, çalışmış. Şimdi adam önceden almış karavan zaten. Tecrübesi var ama şimdi bu karavan öyle bir şey ki arkadaşlar, diyorum ya, kullanılan malzeme çok önemli. O yüzden biz malımızı biliyoruz, kullanılan malzemeyi biliyoruz. Ona göre gönlümüz rahat yani. Evet, birazdan açarım. Çünkü şarjım bitmek üzere. Açacağım. Evet arkadaşlar. Geldik, Seyrantepe'deyim. Cendere arkadaşlar. Burası Cendere. Şöyle devam eder. Böyle gider. Cendere'deyim. Oradan Seyrantepe'ye doğru geldim. Rampada bekliyorum. Dediğim gibi karavanın malzemelerini bıraktık. Geldik. Nereye geldik? Ve burada ne yapıyoruz? Hemen size gösteriyorum. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Burada bir ilaç fabrikası var. Şurası. Oraya geldik. Niye geldik? İşte bu arabayla geldik. Bu arabayla geldik arkadaşlar. Bakalım. Şöyle göstereyim size. Evet. Servis arabası. Bu arabayla geldim buraya arkadaşlar. Eğer anlaşabilirsek ki aşağı yukarı anlaşıyoruz. Bu aracı kullanacağım 1-2 ay. Niyetim öyle arkadaşlar. Allah izin verirse, bir sakatlık, bir terslik, bir şey olmazsa 1-2 ay bu arabayı kullanacağım. Tabii anlaştığımız gibi şeylerimizi yaparlarsa, siz söyleyin, sigortamızı falan yaparsa bu iş olur. Aracımız yeni, sıfır arkadaşlar. 2025 model Citroen. Ulan şu yepyeni arabanın şeyini kırmışlar bile arkadaş. Bunlar nasıl insan evladı bunlar ya. Vallahi billahi ya, pes doğrusu. Vallahi pes ya. Bu insanlar var ya, bir tuhaf olmuş ya. Evet arkadaşlar, arabamız 16+1 Citroen Boxer bir araç. Şöyle ön tarafı, kamera, bir burada bir kamera var. Burada bir kamera var. Arabanın dışında sağ tarafta bir kamera var. Bakın.
Nerede lan? Burada bir kamera var ama. Bulacağım o kamerayı. O kamerayı bulacağım. Sağ tarafta bir kamera var çünkü. Bir de arabanın önünde var arkadaşlar. Aracın önünde bir kamera var. İşte geldik bakalım. Bakacağız. Dediğim gibi sigortamı yaparlarsa çalışacağız arkadaşlar. Sigortamızı yaparlarsa. İki tek servis alacağım. İki sabah iki akşam yani. Şimdilik iki tane. Birisi araç ay başında bırakacakmış. Öteki servis alana kadar bir ek servis verdiler. Biraz topal servis deniyor bunlar arkadaşlar. Yalnız işte dediğim gibi aracımıza ay başı geldiğinde öteki servisle bu servis uyuyormuş birbirine. Yaşayacağız, göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi araç yeni. Maaşta da bir yerde anlaştık. Bakalım hakkımıza hayırlısı. Sigortamızı da yaparsa adam gibi çalışırız arkadaşlar. Ondan sonra bir servis minibüsünün incelemesini yaparız hep birlikte. Şurada yerde bir şey var. Herhalde mandalina yemişler. Evet. Mandalinayı buraya atmışlar. Ya ne tuhaf insanlar. Evet, şimdi kapatayım. Bu videoya bakın nereden başladık. <laughs> Karşıda Pendik'e gittik. Malzeme akü aldık. Karavanımıza jel aküler aldık. Geldik onları verdik. Malzemelerimizi verdik. Başka aldığımız malzemeleri. İki tane eksiğim kaldı arkadaşlar. Bir tanesi Webasto'yla onu usta takacak çünkü orada. Tente. İkisini al, yani parasını vermedim daha doğrusu. Onları vereceğim. Başka hepsinin parası verildi, bitti. Bir o ikisini vereceğim. Ondan sonrası Allah kerimdir. Akşam servis bitince açarım arkadaşlar. Muhtemelen karanlık olur. Şey yaparız. Videonun sonunda böylelikle yaparız arkadaşlar. Size arabayı bir daha göstereyim dışarıda. Sonra burayı daha yeni geldik. Bilmiyoruz etmiyoruz. Kapatacağım videoyu. Aracımız bu. Bu araba. Birazdan videonun sonunda açarım. Evet arkadaşlar. Servisimiz bitti. Saat tam 9:10 geçiyor.
Nasıl? Şöyle izah edeyim. Servisin biri 6 çıkışlı, biri 8 çıkışlı. Şu an neredeyim? Yine Kağıthane'deyim. Başladığımız yerdeyim. Cendere'deyim. Servisi bıraktım, eve gidiyorum arkadaşlar. Biraz dağınık bir servis de dediğim gibi ay başına kadar servisi öteki araba çekecek. Ay başında düzelecekmiş servis. Yarın akşam büyük ihtimalle hani burada bitmeyecek de şimdi mesela Cendere'de bitti servisim. Yarın akşam demelerine göre şeyde bitecek arkadaşlar. Esenler'de. Yok yine burada bitiyor ama ilk servisim tabii Esenler'de. Şimdi arkadaşlar sabah kalkacağız. Buraya geleceğiz. Gültepe'den alacağım. Gideceğim. İki telliye bırakacağım. İki telliden Sultan Gazi'ye geçeceğim. Sultan Gazi Belediyesi'nin oradan alacağım. Geleceğim Kağıthane'ye bırakacağım. Çıkıp evime gideceğim. Akşam da nasıl yapıyoruz? <laughs> Kafam karıştı. Akşam Kağıthane'ye geliyoruz. Evet, Kağıthane'den alıyoruz. Gidip Esenler'e bırakıyoruz. Esenler'den İkitelli Organize'ye gidiyoruz. Bu getirdiğim servisi alıyorum. Getirip buraya bırakıyorum. Buradan da evime gidiyorum. Yani yarın akşam yine 9'a 10 geçe, çeyrek geçe, 20 geçe o aralarda bitecek servis. Servisler böyle. Şimdilik böyle görünüyor. Yapacak bir şey yok. Olsun, böyle olsun. Yalnız işte gelir gelir bana dolanır. Arabada gayet iyi iki serviste. Yalnız işte bir tane bir devamsız var arabada. İkaz ettim kendisini. Siyaset konuşuyor arkadaşlar. Siyaset iyi bir şey değil. Söyledim. İzah ettim. Yalnız biraz şey konuşuyor bu arkadaş. Kendini bilmiyor. Dengesiz bir şey bu. Dedim bir daha olmasın dedim. Bak arabada kamera var. Ses kaydı alıyor. Her şey alıyor. Git diyor şikayet et diyor. Aynen böyle diyor ya. Git şikayet et diyor adam bana. Neyse onu artık duymamazlıktan geleceğiz. Bir daha açmayacak o konuyu. Ona ikaz edeceğim. İşimize bakalım. Birkaç gün gidip gelelim. Yani harfiyatta görüyorsunuz arkadaşlar. Gidiyoruz harfiyata. Harfiyatta yani girdiğimiz yerler belli. Daracık daracık yerler. Ha belki bundan birkaç kuruş fazla alıyoruz ama onu da burnumuzdan getirmesini biliyorlar. Görüyorsunuz. Yok yağmur yağdı git orada bekle. Yok şöyle oldu böyle oldu. Burası Hasdal arkadaşlar. Kışla. Hasdal kışlası. Hiç gerek yok. Gittiği yere kadar burası gitsin bakalım ne oluyor ne olmuyor. Hakkımıza hayırlısı diyelim. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah bundan sonraki videoları Çekeceğiz. Bakalım. Gündüzden çekeceğiz. Geceden çekeceğiz ama her gün çekmeyiz. 2 günde bir video yaparız. Her gün servis arabasıyla ne çekeceğiz ki? Ancak sohbet muhabbet ederiz. Ama tabii sorularınız, görüşleriniz olursa o kadar çekerim video. Şu karşı 5 Levent arkadaşlar. Şu en baştaki bina Turkuaz Medya. Şu bina Turkuaz Medya. Esra Erol, Müge Anlı falan bu binada arkadaşlar. Evet. Otobana geldik. Bu yol Fatih Sultan'dan gelen yol arkadaşlar. Şimdi buradan Allah'ın izniyle dümdüz evimize gideceğiz. Bakalım saat kaçta evimize alacağız da buçuk gibi oluruz Allah izin verirse. Dediğim gibi bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O zaman her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız günler diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hafriyatla ilgili, hafriyat arabasıyla ilgili, şoförlükle ilgili sorularınızı, görüşlerinizi yazarsanız yorum bölümüne elimden geldiği kadar aktarırım arkadaşlar. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.